Herkese merhaba. Öncelikle bu e, ve buna benzer diğer başlıklar altında hazırlayıp yükleyecek olduğumuz e, videolar tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Sizin istek ve taleplerinize göre e, göndermiş olduğunuz mesajlardaki konular üzerine çekilecektir. E, dilerseniz ilk e, başlıktan başlayalım. E, beni taklit eden bir hesabı nasıl kapatırım Facebook üzerinde veya da işte eski bir hesabım var aynı isimli, yani şekilde göstermek gerekirse mesela Taner Tahir isminde bir hesabım var. Aynı e, şeyde bir hesabım daha var. Bunu e, ne şekilde kapatabilirim ya da ne şekilde şikayet edebilirim? Birinci yol e, şudur. Söz konusu profilin e, bağlantısına girersiniz. Buradan şikayet et. Bu en basit adımıdır. Profili şikayet et dersiniz. Beni veya tanıdığım birini taklit ediyor. Beni taklit ediyor. İncelenmesi için Facebook'a gönder. Bu e, sistem üzeri çalışan bir uygulamadır. Yani buradan Facebook'a gönderdiğiniz zaman sistem bakar. Eğer ki gönderilen belgeler ya da e, zaten anında yanıt gelir. Gönderilen belgeler aynı ise, yani birden fazla hesabınız olamıyor e, Facebook üzerinde zaten. <clears throat> Facebook eğer e, bir ihlal görürse direkt kapatır hesabı. Bu birinci yöntem. E, şimdi ikinci yönteme geçelim. Google arama çubuğuna e, beni taklit eden bir hesabı ya da direkt şöyle yazalım. Taklit bir hesabı şikayet edin. Bunu yazdığınız dakika e, zaten ilk çıkan bağlantı budur. Yani yardım şeyidir. Buradan arkadaşlar üç tane şık çıkar önünüze. Buradan en alttakini işaretleyeceksiniz. E, evet ya da hayır diyebilirsiniz ama e, burayı kullanacaksınız. Hayır seçeneğini seçmeniz gerekir. Bu hesap sizi mi taklit ediyor? Evet, taklit edilen kişi benim. Örneğin kendi ismimi yazayım ben. İletişim posta adresiniz, e, taklit profilde yazan Tamat Taner Tahir. E, taklit profilde yazan e-posta adresi veya cep telefonu. Bunu bilmenize gerek yok. Boş bıraksanız da olur.
Ama doldursanız da fena olmaz. Daha sonra taklit profilin e, U R L'si diyor. Şuraya tıkladığınızda zaten burada kullanıcının e, şeyi çıkar. Buraya bunu yapıştırırsınız. Daha sonra burada e, şikayetinizi dile getirirsiniz. Şuraya da e, dosyaları seç dediğiniz takdirde herhangi bir belge gönderebilirsiniz. Yani söz konusu kimlik e, veya farklı kimlik türleri var. Ehliyet olabilir. Türkiye Cumhuriyeti kimliği olabilir. Bu şekilde buradan gönder dediğiniz takdirde zaten Facebook incelemeye alır. He, e, ne kadar sürer bu inceleme kısmı? Yani ne kadar zamanda yanıt bulur? Orası tamamen e, bir saniye. Orası tamamen sizinle e, ilgili bir şey değildir. Kesinlikle Facebook ne zaman gerekli görürse o zaman e, yardımcı olur size. Bir ikincisi, bir konuya daha değinmek istiyorum. Gelen mesajlarda e, işte hesabım kapatıldı, hesabımı açabilir misin? Ondan sonra e, hesabım çalındı, geri alabilir misin? Kardeşim, biz burada kimseye özel bir hizmet vermiyoruz. E, Facebook yardım topluluğuna benim hesabımla yapılmış olan o yorumları bundan bir yıl, bir buçuk yıl öncesine kadar benim hesabımı kullanan arkadaşlarımdan bir tanesi yazmış. Hangisi olduğunu da bilmiyorum. O mesajları da, yani o yorumları da göremiyorum. Zaten görsem sileceğim. Dediğim gibi burada sadece bilgilerimizi paylaşmak amacıyla e, çekiyoruz bu videoları. Kalkıp da şahsi olarak bir şey isteme hakkınız tanımadığınız birinden yoktur. Çünkü karşılığında herhangi bir şey vermeden tanımadığınız bir insandan bir şey isteyemezsiniz. Ben demiyorum ki hani e, kimse işte bana şu kadar para göndersin ben hesabını açayım, işte bana şu kadar para yatırırsan hesabını e, tekrardan aktif hale getiririm veya şu hesabı kapatabilirim. Allah'a şükür benim paraya ihtiyacım yok ki çalışan bir insanım. Zaten çalışan insanın ihtiyacı olmaz paraya. Kalkıp da burada paraya bile ihtiyacı olmayan bir insan size yardımcı olmaya çalışıyorsa bu gibi taleplerde bulunmamanız tek temennimizdir. Ee, bir ikincisi, daha farklı konular varsa şu anda e, yaklaşık dört tane zannedersem, e, pardon beş taneymiş. beş başlık altında toplamışız gelen mesajların temel şeyini, e, konularını. Daha farklı bir şeyiniz olursa çekilen videolardan e, sıkıntınız olursa onunla da ilgili yardımcı olmaya çalışırız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize